Artan petrol fiyatları dünya genelinde enflasyonu körüklüyor. Enerji maliyetlerindeki patlama gıda fiyatlarını da artırırken zamlar değişik ülkelerde insanları yeni önlemler almaya zorluyor.
Senin rahmetli
Ali'ye dinle söyle.
Onun için çektirmiyor dedi.
dedenle
Babam akşama dinle dedi.
Ali'ye din.
rahmetli dedenle abi Yusuf'un Münir'in temeli evlanı.
Ali'ye din.
Rahmetli Ahmet abi Kalecik'te horon oynayırık. Tam düzlükte oynadık oynadık. Ahmet Ağa oldu terden su soyundu öldü cırcıplak. Bir pontul kaldı.
Yok.
Geldik Münir'in eve yaktık ateş bunu orada ısıttık. Çamaşırlarını kuruttuk. Dedi ki yine amına koyayım dedi ben peklersen dedi. Aman cıplak. Kış ha. Cıplak at dedi gene harmana. Çocuk üstüne kaleci var. Davul vuruyor. Vur dedi la amına koyayım vurduğun davulun dedi. Habile, habile vur dedi. Kalkın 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 kalk. Vurma kardeşime dedi bunu. Zurnacı dedi bizim orada da aynı dedi. Benim orada. Zurnacı dedi şişerim senin dedi zurnun bizi ya. Habile vuracaksın dedi habile.
He, öyle dedi, öyle dedi.
Öyle dedi lü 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 etme. Oranı dedi çiğneyeceksin. Neyse giydik üstüne. Sabahladık orada tabi. Daldık geldik sonraki günü buraya o yanına harmana. Rahmetli Osman Aga ben bir iki kişiydi. Bu şiş işte oynar bir arada. Bu Osman Aga dedi ki la davula dedi de şu uç türkü dedi. İyi. Biz şimdi horanı tabi düzenledik oraya.
La bu makine bunu ne yapıyorsun arkadaş ya?
Çevirdik horana. Neyse davula dört beş türkü davula ben o arada bir boşluk verdi.
Adam yok havasında bak.
Dört beş türkü sığdırdık oraya. O ne çektiydi ha bu Ali'daydı o bant. Ne, ne oldu bilmiyorum. Osman Aga orada kişniyor orada harmanda vurduk bir iki saat. Osman Aga türkü.
La arkadaş.